Dişi betanın yumurtlamasının üstünden tam altı gün geçti. Beta yavruları sıcaklığa bağlı olarak genelde ikinci günün sonunda çıkar. Dördüncü günde de serbest yüzüşe geçer. Yavrular serbest yüzüşe geçince erkek beta onlardan ayrılır ve yavrulara ilk ön yemleri verilir. Ben yavrulara ilk üç dört hafta fullmen artemia veriyorum. Hazırda artemianız yoksa yumurta sarısı da verebilirsiniz. Ama yumurta sarısının suyu çok hızlı bozduğunu unutmamanız gerekir. Bu yüzden de her gün dip çekimi yapmalısınız. Ben artemia verdiğim halde her gün dip çekimi yapmakla kalmıyor. Yavruların yanına da salyangoz atıyorum. Salyangozlar arta kalan yemleri yiyor. Artemia'yı nasıl verdiğimi göstermeden önce yumurta sarısının nasıl verildiğini göstereyim. İlk önce yumurtayı haşlıyoruz. Ardından haşladığımız yumurtadan bir parça alıp gözenekleri küçük bir bez parçasından geçiriyoruz. Sonra bez parçasını dinlenmiş suya daldırıp yumurtayı suyla karıştırıyoruz. Ve yemimiz hazır olmuş oluyor. Bir sonraki videoda Artemia'yı çok daha detaylı gösteririm.